Motosiklet kazası, dış kanama yok ama bilinç kapalı. Tansiyon %70.
Diğerlerinde ufak tefek sıyrıklar var. Onlara ilk müdahaleleri yaptık.
Tamam, dikkat edin.
Yaklaştık, fenerini aç.
1, 2, Kafasına dikkat.
3.
3.
Şunu alın.
Entübasyona başlayalım. İki koldan damar yolu takacağız. 1 cc'lik izotonik hazırlayın. Bir de bir ünite eritrosit süspansiyon hazırlayacağız.
Serum bende, eritrosit süspansiyon halledeceğim.
Tamam şefim.
Damar yolu hazır.
Ha, Ömer Hocam günaydın.
Günaydın.
Nasıl bugün iyiyiz değil mi? İyiyiz, iyiyiz. Maşallah bomba gibiyiz. Ya canım gençlik başka oluyor ya. Buyurun. Bu her sabah hastanemizin doktorlarına ikramdır.
Teşekkür ederim. Ben meyve suyu sevmiyorum.
Sevilmez mi ya?
Bu polis niye gelmiş?
Ha, o biraz sizi de ilgilendiriyor hocam.
Beni mi?
Evet, kazayla alakalı. Şimdi sizin arabaya vuran adam bir ortaokul öğrencisini çarpıp kaçmış.
Hadi ya.
Evet. Ama telaş yok, telaş yok. O iş bende. Hastanemiz her konuda olduğu gibi bu konuda da doktorun yanındadır. Tabii arabanızın sigortası falan vardır mutlaka. Ben konuşurum. Tamirini falan yaptırıp akşamına da ben size anahtarı teslim ederim. Yani bu olay hiç yaşanmamış gibi düşünün Ömer Hocam.
Heh, Ömer Hocam, acil servisten çağırıyorlar sizi.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mediha Özen. Soy isimler aynı. Kim acaba? Meyve suyu sevmiyor. Biraz aksi. Bu kadar.
Bunu bir tek ben mi çalıştıramıyorum ya?
Ambuyu ben alayım hocam.
Hemoperitoneum var. Hemen ameliyat etmemiz lazım. Yapar mısınız?
Velisi geldi mi?
Yoldalarmış. Bir saate burada olacaklar. Yani o kadar zaman kaybedersek iç kanamadan şoka girebilir.
Velisinin izni olmadan ameliyat yapamam.
Biraz daha zaman kaybedersek sorun çıkabilir.
Senin bu halde ne işin var burada? Dinlenmen gerekmiyor mu senin? Lütfen çıkar mısın? Hastayla ben ilgileneceğim.
Ben gayet iyiyim. Hastayla ilgilenebilirim. Ayrıca bu çocuğun hemen ameliyat olması lazım.
Ameliyat kararını genel cerrah verir ve emirleri ben veriyorum. Velisi gelene kadar bekleyeceğiz Doktor Leyla Hanım.
Bir terslik çıkmasından mı korkuyorsun?
Hayır, kuralları uyguluyorum. Onay alınmamış bir ameliyata girmem, böyle bir sorumluluğu almam.
Keşke bunları düşüneceğine şurada yatan çocuğun hayatını düşünseydin.
Bak eğer dediğin gibi yaparsak ve işler ters giderse, yani sonucu kötü olan vakalarda davalık olan bir sürü doktor gördüm ben.
Ayrıca burada yeniyim ve kalıcı değilim. Bu hastane için böyle bir riski almayacağım.
Şaka mısın sen ya?
Hayır, sadece kuralları uyguluyorum.
İyi halt ediyorsun. Hıyar.
Hıyar mı?
Leyla Hoca. Ömer hocam, Ömer hocam.
Arayacağım ben seni. Kapat, kapat, kapat.
Ne dedin sen bana?
Kaybedecek vakit yok, hadi. Ameliyathaneye götürürüz hastayı.
Hayır, kimse dokunmasın.
Hadi.
Kim?
Ömer hocam.
Sen benim hastamı nasıl dokunu? Benim hastamı sen
Leyla'cığım ne demek benim hastam ya?
Kesin! Hey! Acil ya burası. Pro.
Buyurun hocam.
Anestezi için Turgut Hoca'ya haber verin. Hasta ameliyathaneye alınacak.
Tamam hocam.
Sen değil Leyla. Sen. Neyi bekliyorsun? Hadi oğlum.
Hocam ben gayet iyiyim. Ben sizinle ameliyata girebilirim.
Leyla dışarı çık.
Hocam iyiyim ben, bir şeyim yok yani elimden geldiği kadar her şey...
Dokunma hastaya! Senin bu halde hasta falan bakman yasal mı? He? Ben sana bu halde hasta falan baktırmam. Sen kendine zarar vermedin mi? Ruh sağlığıyla ilgili kapsamlı bir rapor görmeden böyle bir şeye izin veremem.
Hocam.
Leyla sen kendine zarar verdin. Kendine neşter salladın. Ve ben kendine neşter sallayan birine güvenemem. Ve güvenmediğim biriyle de ameliyathaneye falan girmem. Anladın mı? Hadi çık dışarı. Ha bir de çocuk gibi ağlayacaksın yani.
Hakan Hoca.
Leyla buradan güzelce çıkacak mısın yoksa Bektaş çağırayım da seni yaka paça dışarı mı atsın?
Leyla.
Çık dışarı! Bektaş!
Sedyeyi getir. Evet. Ne yapıyoruz söyle.
Leyla Hoca'ya biraz sert davranmadınız mı? Dediklerinizde haklı olabilirsiniz ama buna siz karar veremezsiniz. Bunun için bir heyet raporu gerekiyor.
Tamam anlaşıldı. Sana da lafım geçmeyecek. Sana başka bir görev vereceğim. Al hastayı.
Manşonu çıkar. Serumu da al.
Bir saniye.
Üçte alıyoruz. 1, 2, 3.
Sevil, Gökçe, Onur'la birlikte aşağı inin. Turgut Hoca'ya haber verin, hastayı ameliyathaneye alın hadi.
Yalnız çocuğun ailesine henüz haber vermedim.
Arayın, telefonla teyit alın. Buna zaman yok, hasta beklemez.
Tamam Sevil... Tamam.